Sanki 27 yıl ortadan kaybolmuş.
Yurt dışı falan mı?
Yok.
Ne bileyim. Yani belki kırsalda falan yaşamıştır, inzivaya çekilmiştir. Vardır ya böyleleri.
Öyle biri değil ki. Çok farklı. Sende de oluyor mu? Yani böyle yeni biriyle tanışırsın. Ama sanki çok uzun süredir tanıyormuş gibi hissedersin. Böyle bir sürü ortak özelliğin olduğunu fark edersin.
Bilirim. Çok da severim bu duyguyu.
İyi akşamlar. Sosa'dan geliyorum Caner Bey.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şöyle vereyim, üstü kalsın. Başka bir şey var mı?
Yo.
Neyi bekliyorsun o zaman? Bardağı üzerime mi dökeceksin?
Ya şey hani başka bir isteğiniz var mı diye.
Başka bir şey istemiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
İyi akşamlar.
Zeynep al.
Sadece Zeynep yeterli.
Afiyet olsun.
Samet. Ne oldu, nedir durum?
Abi ben gittiğimde ofis kapalıydı. Yani herkes gitmiş. Bir bu ikisi vardı.
İkisi sadece. Ne yapıyorlardı?
Abi toplantı odası gibi bir yerdi böyle. Önlerinde dosya, evrak, bilgisayar falan çalışıyorlardı yani.
Anladım. Peki bu herifin tavrı, vaziyeti nasıldı? Var mıydı bir durum?
Yani abi ne bileyim. Böyle canımlı cicimli konuşuyordu ama hani arkadaşça mı yoksa başka türlü mü kestiremedim.
Canımla cicimle. Peki Zeynep o bir şey demedi mi?
Yok abi duymadım.
Tamam. Tamam Samet, sağ ol. Ben park ederim ya.
Halil.
Sen bana haber et çıkarlarken.
Halil. Bak ya.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ne yapıyorsun sen burada? Kimin arabası o?
Müşterinin. Arasana polisi hadi. Sınırını bilmeyen bir adam vardı hadi.
Sen sorun çıkartmaya geldin.
Ya bir şey diyeceğim. Saat kaç oldu? Sen niye gitmiyorsun? Senin mesain bitmedi mi?
Sana ne ya? Seni ilgilendirmez.
Ya ne demek ilgilendirmez? Ben müvekkilin değil miyim senin? Belki avukata ihtiyacım var. Belki seni aramak istedim. Ulaşamıyorum belki.
Ben senin avukatınım. Psikoloğun değilim.
Sen onu da yaparsın bence.
Ne söyleyeceksen söyle. Çek şu arabayı, evime gitmek istiyorum ben.
Tamam. Sana tek bir şey söyleyeceğim zaten. Sen gerçekten aramızda sınır çizmek istiyor musun?
Çizdim bile.
Ha. Netsin yani.
Hı hı.
Peki pişman olursun dersem?
Çok beklersin desem.
Bak bu dediğimi unutma. Kendi ayağınla geleceğim bana. Yaz bak bunu bir kenara. Unutma.
Zeynep, gelsene biraz.
Konuşabiliriz artık.
Ne var bu çocukla senin aranda?
Hiçbir şey yok aramızda. Bitti mi?
Zeynep.
Kendisine de söyledim az önce. Bundan sonra Caner'le birlikte bakacağız davasına. Hatta Caner muhatap olacak.
Güzel, sevindim. Nihayet doğru kararı vermişsin.
Artık endişe etmeni gerektirecek bir şey kalmadı anne.
Kendi ayağımla gidecekmişim.